Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 50 abone özel soru cevap videosu yapıyoruz. Sıra Hask'ın da diyeceği bir şey var. Söyle.
Kürdistan.
Hask. <laughs> Yani
Kesme. Kesme lütfen. Editör kesme.
Evet. si- Şimdi kimi alsak? Ee, Ali Fenefi'yi alıyoruz sıraya göre.
Bilgecan dede.
A- Ali Fenefi'yi alıyoruz sıraya göre. Evet.
Sıraya göre.
Merhabalar. Ee, benim sorum e, abi sen e, şimdi 50 abone oldum soru cevap çekiyorsun da
Az.
Evet.
sen yakın zamanda 100 abone olacak farkında mısın? Daha demin baktım 80 abonesi şimdi 82'sin.
Eyüp.
Harbiden yok. Benim sorum yok.
Abi.
Bir de elinde bir şey var alacak mısın?
Ya.
Alsana şunu.
Almayacağım.
Elimdekini alır mısın?
Tamam. Sıra sıra tamam mı?
Bir saniye Killer gelsin. Yani Gaster gelsin pardon. Evet Gaster ne demek istersin?
Gelir sonra alacağım. Çocuğu. Abi ne demek sen?
Tamam soru için teşekkürler. Şimdi buraya koyuyoruz.
Ne dedin?
Sıradaki. Killer Killer Killer'ı alalım.
Gel kardeş.
Evet Killer'ı.
Gel.
E, Ay, Adamın sesini kapatmışsınız.
He.
Nasıl sor?
Bir saniye bir saniye. E, Killer'ı anlatsana yine.
Adamın sesini kapatmışsınız diyor.
Kimin sesini kapat?
Ve abone olsunlar.
Ne?
Oldular mı?
Like yap. Nereye?
Like ve abone olmayı unutmayın.
Oldum, aboneyim. Beğendim ve yorum yaptım.
Gelsin bakalım. Hoş geldin efendim.
Evet.
Ne
Ya. Hoş bulduk.
Ne?
İyiyim yani öyle. Neyse. Ee, benim sorum e, aslında izleyicilere e, benim kanala abone olmayı unutmayın.
Ya.
Çünkü yani azım biraz animasyon yapmaya çalışıyorum.
Evet yalnız dublajın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Neyse benim sorum şu.
Adam bir sürü emek veriyor.
Efendim?
Çocuk odasından gidip
Oy, oy.
Burayı da kesmeyelim lütfen editör bey.
Evet. Ay.
Lütfen editör bey kesmeyelim burayı.
Ay. Bekleyelim doğru söylüyor.
Çok iyiydi. <laughs> Tamam.
Evet. Yalnız dublaj ne demek istersin?
İndiriyoruz mu indirmiyoruz mu?
Bekle yalnız dublaj ne diyecek? Aga sakin ol sakin ol. Sakin ol sinirlerine hakim ol.
Tamam sor.
Yalnız dublaj ne diyeceğim?
Bana da olun lan.
Ya ben sadece ben
Evet. E,
Evet ben de
kapatmış.
like ve abone, e, abone olmayı unutmayın.
İki kanka da. İkisi de iyi.
Oğlum ki söyledim bak resmen.
Tamam hadi indir.
Beni indirin ben kendim inerim.
Killer
Oo krallığa gel aga.
Adam ya.
Tamam Bilgecan dedir.
Şimdi sıra yalnız dublaj.
Bir de hayır yalnız dublajda.
Yalnız dublajı alalım.
Yalnız dublajda.
Yalnız dublaj ne diyecek?
Adam dondu, adam dondu, adam dondu.
Çocuk bir şey sormayacak. <laughs> İşte indir.
Yalnız dublaj. Duyar mısın?
Ee,
Aga durmuyor, durmuyor.
Tamam yalnız dublaj indirek.
Aga durmuyor.
Tekrar sorar o. Tekrar sorar bizi. Sorarız. Evet, konuşamadım.
Evet, evet.
ga- galiba
Aşağı yukarı.
İndir indir.
yaşam
Tamam.
Eee Bilgican Dede.
Kimde sıra?
Bilgican Dede inşallah anlamlı konuşur. Hadi neyse.
Tamam dede gel hadi dede. Dede gel.
Bilgican ne demek istersin?
Cümleten selamun aleyküm. Az önce az önce cadıdan cadıdan cadının korkuluğundan kaçtım.
Selam.
Şimdi size konuşacağım.
De.
Benim sorum şu.
Evet sor abi.
Evet sor.
Ee, ne, neden ben Eren Kuroldu Karabük Üniversitesi'nde konuşurken gördüm?
Konuşamadım. O gizli bir konu.
Eee o ciddi.
O konuyu kapatalım. O konu kalsın.
Bizim konu.
O konuyu kapatalım bizi.
Ay yok hocam.
Biz o konuda
Bana cevap verin.
Evet.
konuşacağız Bilgecan dede.
Neden ben Eren Kuroğlu?
Biz o konuda anlaşacağız Bilgecan dede. Tamam aşağı insin. Sen aşağı in. Sohbette konuşacağız.
Doğru düzgün soran birisi olsaydı lan.
Oo. Daha Master gitsin bak.
Hadi sıra Master'da.
yalnız dubla yalnız
Master bak Master sorusu.
Master gitsin.
dublajın hak- e, hakkı yok olmuştu ama.
Değil.
Neyse tekrar soralım.
Evet.
Tamam ne soracaksın Master beyefendi?
Yani
Evet sor.
sorumu soruyorum.
Sor.
Siz nasıl açtınız?
Eee bir saatte çalıştı.
Ee, çok iyi bir soru. İşte bir gün Zestrol'le takılıyorduk. Bir anime adamı geldi. İşte takılıyorduk biz boş boş.
Sakura, Sakura'ydı o, Sakura'ydı.
İşte beni Discord sunucusuna davet etti. Ben de o yüzden katıldım. Öyle tanıştık işte.
Tamam bir de bir son lafım var.
Evet öyle tabii. Ama geç saati. Gece ge- geç geç saat.
Sepet sepet bir saniye. Bir saniye. Sepet sepet yumurta satın öne otursam.
Tamam. Tamam. Yalnız dublajda tekrar soru cevap söyleyememiş zaten.
Bekle
Gel kardeş. Çağırdım çağırdım.
Evet, e, iki tane sorum var benim.
Merkez.
E, birincisi e, Holy YT izliyor musunuz?
Bak.
Ve ikincisi rüya atlarınız ne?
Rüya atlarımız.
Gerçek atlarınız yani.
Rüyaklarımız.
Ve muhteşem papyrus tabi.
Ben de muhte...
Muhteşem papyrus.
Ben, pardon, ben de Sans.
E, ilk soruma ne?
Muhteşem sans.
E, ilk soruma cevap vermediniz.
İlk soru.
Aa pardon. İlk soru neydi?
Tekrar soru duymadım.
İlk soru neydi?
E, Only, Only YT kanalını izliyor musunuz?
İzliyorum.
Hayır.
Yapmıştım.
Ben onun niyeti hangisi?
Neyse, e, sorumu söylemek istediğim bir de izleyiciler var. E, bu kanala ve benim kanala abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.
Evet.
Benimkine de olur. Benimkine de olur.
Görüşürüz. Abone olun. Doğru ona da abone olun.
200 aboneye yakış.
Sıra yine Ali FNF.
Yüzümü gösteriyor.
Ali FNF. Ali FNF.
Oğlum tek tamam gelsin o.
Merhaba.
Abi.
Evet Ali Fenefe ne oldu?
Abi benim bir sorum daha var.
Aleykümselam.
Ee, şimdilik. Ee, Papyrus'a sana bir sorum var.
He. Sor. Sor bakayım.
Siz Türkçeyi nereden öğrendiniz ya?
Neyi?
Neyi?
Siz İngiliz değil miydiniz? Dün dün İngilizce konuşuyordunuz. Şimdi Türkçe konuşmaya başladınız.
Eee, uzun bir hikaye bu. Uzun hikaye.
Uzun bir hikaye. Bizi çok ünlü ettiler.
Yoksa Papyrus.
Ne?
Ne?
Ali Fener of biz çıkmıyor.
Tamam sıra var. Sor.
İnanamıyorum.
Sor Allah şimdi sor.
İnanamıyorum.
Sor da şimdi.
Abi ben de sorayım mı?
Sor abi.
Ee, kim alsa killer'a var. Killer'ı, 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 killer'ı.
Bu dünyada en sevdiğiniz üç eşya. Bak kişi değil eş.
Şa. Spagetti. Dolap. Ayakkabı.
Bilgisayar, telefon, tam bir saniye pardon. Bilgisayar, telefon, tablet falan filan.
Anlıyorum.
Para. Ha.
Bekle ay killer'ı killer'ı alalım.
Video bitmişti.
Killer'ı alıyoruz.
Video bit.
Killer'ı Allah.
Tamam. Artık video bitsin. Editör bitirirsin artık sen yakında.
E,
Benim sorum bu. Burun Sense nasıl konuşabiliyor?
He.
ne?
He.
Osuruk Sense nasıl konuşabiliyor? Nasıl saldırabiliyor?
Osurup e, e, bilmem.
Allah bilir. Allah bilir. Allah sorarsın kardeşim.
Yani bilmem. Adam anlamış anla, anlayacak bir şey. Ay, gözünü seveyim hadi neyse.
Hadi hadi.
Killer Sans niye herkesi öldürüyor?
Ne bileyim oğlum.
Sana, sana
Niye ben kimse
Onu kendine sor.
uçak soru sordum.
öldürmüyor?
Onu kendine sor yeter konuştun çok. 30 kere soru sordun.
Kırbaç.
Dur Master tekrar soru soruyor.
Bir saniye bir saniye.
Master tekrar
Bir,
Videoyu
soru soralım.
Master mı bilgeceğim mi?
bitirmeli miyiz?
Master mı bilgeceğim mi?
Dur bekle. Master çağırayım ben. Sonra bitiririz. Bilgecan dede de son olsun.
Melih.
Evet.
Evet ne oldu?
Beni de üçüncünüz yapar mısınız?
Video bitecek.
Bakarız. Bakarız bakarız.
He tamam yaparız oğlum.
Hani normal olarak hani Sans Papi çağırın.
Tamam. Senden şey olur.
Tamam yap.
Olur şimdi Bilgecan. Tamam aşağı indir aga.
Bilgi... Tamam aşağı indiriyorum.
Bilgecan de.
Hoppa bir de tamam Kimse sıra bilgeceğim dedi.
Master Bilgecan de Tamam, gelsin o. Bilgecan de aramızda. Aramızda o.
Bilgi, bilgeceğim dedi.
Sakın onu sorma tekrar.
Eee so,
Şimdi, şimdi bir tane daha sorum var ama bu biraz şey olacak.
Ne?
anlamlı bir şey söyle. Alakalı bir şey.
Alakalı bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Düşünüyorum.
Düşün.
Düşünüyor. Tamam.
Düşünüyorum.
Söyle de videoyu kapatacağız.
Ee, neden neden neden
Evet neden?
Neyi?
neden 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 osuruk Sans'la osuruk Papyrus'un
Ya! Ben bu...
gemisi
Hadi hadi aşağı. Aşağı benim aşağı.
Geç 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 geç.
Atman.
Aşağı. Tamam video burada bitti.
Evet arkadaşlar.
Bye. Tekrar almıyoruz hadi bye.
Evet arkadaşlar videoyu beğenip ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.